Adım Adım Doğa kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün havamız mis ve biz gene doğadayız, ormandayız. Sizler için kanlıca mantarı toplama serimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ne diyoruz? Tak sepeti koluna, çık doğa yoluna. Adım adım doğadayız arkadaşlar. Mantar aramaya başlıyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler için gene ormandayız. Evet arkadaşlar, sizlere bir sürprizimiz var. Bu bardağı, kuksa bardağı zaman zaman videolarımızda görüyorsunuz. Kanalımızın logosunun bulunduğu tamamen el yapımı ahşap bardak. Bu bardaktan aynısından 1000 abone sayısına ulaştığımız zaman bir abonemize bundan hediye edeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 1000 aboneye ulaştığımızda bu bardağın aynısından bir abonemize hediye edeceğiz. Abone olmadıysanız hala abone olun. Evet arkadaşlar, ilk mantarlarımızı bulduk. Bakın, bu bölge biraz böyle çalılık ve tikenlik. Bunların içerisinde var. Bakın şurada da görüyorsunuz. Ve işte burada da bir tane kanlıcamız var. Hatta size şunu alacağım bir saniye. Burada çok tiken. Sadece örnek olarak göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, mantarın kalitesine bakın, mantarın kalitesine. Adım adım doğada var bunlar. Başka yerde bulamazsınız. Gördüğünüz gibi mis gibi kanlıca. Toplamaya devam. Burada da bir ufak çaplı bir mantar ocağına denk geldik. Bakın. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hatta koparalım bir tane. Bakın mis gibi kanlıca. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aynı şekilde burada da var. Bakın ocak bu şekilde irili ufaklı devam edecek muhtemelen. Şöyle etrafına bir bakalım.
Oo evet. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın ta şurada da var bir tane, hatta şöyle göstereyim size. Tam böyle ocağına denk geldik. Görüyorsunuz. Daha bu bölgede biraz daha mantar var. Ormanda da bayağı bir gezenler, dolaşanlar var. Bugün hava güzel. İnsanlar da ormanda mantar arıyorlar. Evet. Şunları bir toplayalım arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar. Mantar toplamaya devam. Bakın burada dalların arasında, ağaçların arasında kanlıca mantarı bitmiş. Ama şöyle ileriye doğru gideceğiz. Asıl göstermek istediğim yer ileride sizlere. Şöyle ağaçların arasından geçelim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın çiçek gibi çalılıkların arasında bizi bekleyen bir kanlıca var. Daha bir saniye, bu çalılıkların içerisinde. Bakın arkadaşlar şurada da küçük küçük var, görüyorsunuz. Bunları şimdi toplayacağız. Ama bir etrafına bakalım önce. Var mıdır diye. Bakın. Yani şu çalılığın içerisinde şurada da var. Bakın tam şu bıçağın ucunda görüyorsunuz. Yine bunun etrafına bir bakacağız arkadaşlar. Bakın şurada tepeden görüyorsunuz küçük bir kanlıca daha var. Hatta şuradan biraz daha rahat çekelim sizin için. Bakın. Bunlar mis gibi kanlıca mantarları. Bu bölgede böyle tikenliklerin etrafında var. Etrafımız hem çam ağacı hem de böyle çalılıklar, defnelikler falan var. Bakın. Şuna bakar mısınız şuna? Şuna bakar mısınız? Cam gibi cam. Işıl ışıl kanlıca. Işıl ışıl. Bakın. Mis gibi kanlıca. Toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Size bir mantar örneği göstereceğim şimdi. Şu görmüş olduğunuz yumurta mantarı. Bakın adeta yumurtanın içerisinden <laughs> çıkmış gibi bir görüntüsü var. Sanki yumurtanın sarısı yumurtanın içerisinden çıkmış. Normalde bunun içerisinden arkadaşlar sıyrılıyor ve aynı normal diğer mantarlar gibi Uzuyor sapı. Ama ilk çıkma aşamasında bu şekilde çıkıyor. Şimdi şunu bir keselim. Evet, elimize alalım, bir de öyle göstereyim size. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yumurta mantarı. Sizin oralarda başka isim veriyorlarsa yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Şöyle temizleyeyim bir yandan da. Yapı olarak bu şekilde. Şimdi biraz da keseceğim bunu, içini size göstereceğim. Evet. Arkadaşlar şuradaki mantarı görüyorsunuz. Yani içerisinde gayet güzel bir kanlıca ama size göstermek istediğimiz asıl mantar şurada. Bakın arkadaşlar, kendisini nasıl muhafaza etmiş. Orada bir çiçek gibi duruyor. Şimdi o iki mantarı alalım. Arkadaşlar bakın. Şurada 3-4 tane kanlıca üst üste çıkmış. Bakın bir tanesini alacağım. Üstleri bunların böyle mor mor ama bunlar kanlıca. Bunlar şurada dursun. Şu aşağı tarafta da gördük. Onları da bir çekelim. Bakın arkadaşlar. Bakın bir iki tane de burada var. Bunlar kanlıca. Bakın şuna bakar mısınız? <laughs> Taşın altına saklanmış. Minnacık. Bakın şurada da var aynı şekilde. Bakın bu da kanlıca arkadaşlar. Ve bakın burada da var. Muhtemelen burası böyle ufak bir ocak. Şimdi buraları bir eşeceğiz. Pürlerin altında büyük bir ihtimal var. Bunları toplayacağız. Sepetimizi alacağız arkadaşlar. Bakın yani orman çok tikenlik. Ellerimizin halini görüyorsunuz. Yani bir sayfayı beğenmeyi, abone olmayı bize çok görmeyin. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet. Değerli abonelerimiz bakın. Bunlar size daha önceki videolarımızda göstermiştik. Halı saçağı mantarı. Hatta yorumlarda işte bizde saçaklı mantar diyen yorumcularımız da oldu. Yorum yapanlar oldu. Bunlar o göstermiş olduğumuz halı saçağı mantarının yeni yeni bitmiş halleri. Bakın böyle sıralı halde devam ediyor.
Bunları almıyoruz. Çok ufak. Bunlar yani bir önceki videoda hatırlıyorsanız marul demeti gibi büyük büyük oluyordu. Ama bunlar da yaklaşık bir 4-5 gün sonra herhalde onların boyutlarına ulaşmış olur. Ama şu anlık dediğimiz gibi bu halı saçağı mantarları ellemiyoruz, almıyoruz. Örnek olarak size göstermek için kayda aldım bunları. Arkadaşlar, kanlıca mantarı avlamaya devam. Bakın şurada özellikle 3-4 tanesi üst üste çıkmış. Bir tane burada var. Bakın şurada da iki tane var arkadaşlar. Burası muhtemelen bir ocak gibi görünüyor. Çünkü şu aşağıda da bir tane ben görüyorum. O tarafa doğru hatta bir müsaadenizle geçelim öyle. Bir bakalım sizler için orada var mıdır diye. Sanki gördüğüm gibi geldi bana. Videolarımızda hep söylüyoruz size. Kanlıca mantarı kalabalık halde bulunur. Bakın. Bakın arkadaşlar, şuna bir bakar mısınız? Bakın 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 bakın. Bakın. Gül gibi kanlıca mantarı bu. Şöyle alalım. Bakın. Mis gibi mantar. Kanlıca mantarı. Şu sepetimizin olduğu alana doğru bir gidelim. Yani çok sık burası. Sıklak bir yer. Ormanın içi. Ama mantarlarımızı alacağız. Hatta şunları da alalım bir yandan. Şu göstermiş olduklarımızı bir alalım. Bakın. Bakın arkadaşlar, şurayı göstermek istiyorum size. Bir saniye. Bakın. Görüyor musunuz? Bunlar daha yavru mantarlar. Çok küçükler. Bebek mantarlar, bebek kanlıcalar hatta. Şu an onları almıyoruz. Onlar biraz daha yetişsinler, büyüsünler. Bakın şurada size gösterdiğimiz üst üste olanlar var. Onları bir alalım. Bakın kaç tane üst üste bitmiş burada. Çok güzel bir örnek oldu bu bize. Bakın şu bir.
Şu 2, şu 3, şu da 4. Şu ufak olanı almayacağız. O biraz daha büyüsün, serpilsin, kendine gelsin o. Bakın bunlar çok güzel örnekler. Pardon, düşürdük, alalım onu. Bakın gayet güzel. Görüyorsunuz. Mis gibi kanlıca bunlar. Çiçek gibi çiçek. Bunlar gayet güzel kanlıcalar. Bu bölgeye bakacağız. Aramaya devam edeceğiz. Aramaya devam. Sevgili hobidaşlar, kanlıca arama, mantar arama videomuz son sürat devam ediyor. Bakın burada tabak gibi bir tane kanlıca var. Ama göstereceğiz size. Şu alt kesimde de bakın. Bakın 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 bakın. Bakın şu mantarın güzelliğine bakın. Şu mantarların güzelliğine bir bakın. Bunlar cam gibi kanlıcalar. Şöyle etrafına bir bakalım, bu tikenli alanların etrafında genelde oluyor. Bakın şurada. Bakın. Gördüm onu. Görüyorsunuz. Mis gibi kanlıca mantarı. Oo, hatta bakın. Şurada da var arkadaşlar, çalılıkların içerisinde. Onu da alacağız. Bunlar gayet güzel. Tertemiz, pırıl pırıl kanlıca mantarları. Onları bir alalım şimdi. Evet, kanlıca toplamamız son sürat devam ediyor. Bakın şuradaki kanlıcayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada da ufak ufak iki tane var. Ve işte asıl evlat burada. Yatıyor burada kanlıca. Şurada da var. Şimdi bunları bir alalım. Hatta şunu koparayım ben. Size göstereyim bir. Bakın arkadaşlar. Kanlıca. Mis gibi tertemiz. Kendini muhafaza etmiş kanlıca mantarı. Tın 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 tın.
Abi.
Bakın şurada da Burada da var. İki tane üst üste. Şimdi bunları bir toplayalım müsaadenizle. Evet arkadaşlar. Bakın. Size şimdi böyle bir arada kaç tane mantar var bakın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bakın bir de şunu göstereceğim size. Biraz zoomlayacağım ama görüntü inşallah bozulmaz çok. Bakın şurada da var. Ay pardon. Ve şurada da var. Şurada da var. Burası bildiğiniz bayağı büyük bir ocak. Yaklaşık bakayım şöyle bir karenin içerisine görüyorsunuz. 2, 3, 4, 5, 6 tane mantar giriyor. Burada var. Ve şu tepelerde de var. Şunları size göstereyim bir. Bakın bunlar çok güzel kanlıca mantarları. Bunları toplayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sepetimizi doldurduk hemen hemen. Bayağı kanlıca topladık. Aramaya devam ediyoruz. Bugün yine bereketli bir gün oldu. Aramaya devam. Bakın bir tane de küçük bir kuş var burada. Bakın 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 bakın. Ayağım yerine kadar geldi. Hay maşallah sana. Görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bunlar doğanın mucizesi. Bakın ne kadar güzel. Bakın görüyorsunuz. Oy sana maşallah. Ne kadar sevimli. Ne kuşu bilmiyorum. Ama bakın bize resmen poz veriyor burada. <laughs> Görüyorsunuz. Bakın bakın. Uçamıyor değil, uçuyor aslında. Ama muhtemelen ya yuvası bir şey var. Ya da böcek falan topluyor. Yavrularına götürecek. Fazla da rahatsız etmeyelim. Bakın yanımızdan ayrılmıyor. <laughs> Tabi elimizde ona zarar verecek herhangi bir şey yok. O da bunun farkında galiba. Bakın dalda öylece oturuyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? <laughs> Bu arada kuşun konduğu bu meyveyi de göstereyim size. Bakın bu beş bıyık diyorlar.
Bugünkü doğa meyvesi olarak da size bunu tanıtalım. Beş büyük demelerin nedeni şu. Altındaki uzantılar. Bakın. Tam 5 tane. Döngel falan da deniyor buna. Bu daha biraz ham ama gene de bir tadına bakalım. Gayet de güzel. <laughs> Senin ne adın ne senin? Ne türün ne senin ha? Bakın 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 bakın. Bakın arkadaşlar, o kadar meraklı ki. Bakın burada gene. Poz veriyor bize. Gel. Ne kadar güzel. Sen ne şekersin. Gel. Keşke atacak ekmeğimiz falan olsaydı ha. Ekmek atardık buna. Baksanıza küçücük. Mini minnacık bir kuş. Korkma korkma. Bizden sana zarar gelmez. Gel. Sesi de çıkmıyor bunun. Herhalde bir ötüşü yok. Fıtı fıtı. <laughs> Hadi git bakalım. Evet. Şunları alalım hatta. Bakın bunlar tertemiz. Çok güzel. Kanlıcalar. Görüyorsunuz. Örnekleri. Şunu alalım. Biraz doğası zor buranın. Çok böyle tikenlikli bir alan. Ama mantarlar gayet güzel. Bunları alalım. Bakın. Bakın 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 bakın. Koparamadım. <laughs> Görüyorsunuz. Şunu da alalım. Mis gibi mantar bunlar. Evet, şu tepedekileri de şurada görüyorsunuz. Orada da var gene. Onları da toplayacağız şimdi. Burası bayağı bol bir yer mantar için. Bakın.
Şurada da var kanlıca. Burada da var. Toplamaya devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü mantar toplama videomuzun da sonuna geldik. Küçük bir sepetimiz vardı. Çok şükür bunu doldurduk bugün. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atıp yorum atmayı unutmayın. Adım Adım Doğa kanalından hepinize musmutlu günler diliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.